Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Siz teknolojik alet kullanıyor musunuz? Onu yorumlara yazın. İlk öncelikle telefonunuz var mı? Bunu da yorumlara yazın. Akıllı saatiniz var mı? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Elektronik bir cihazınız varsa yorumlara yazın. Ben şu akıllı saati de öneririm. Ucuz değil, iki bin lira, üç bin lira arası bir şey. Çok uygun fiyatlı almanızı tercih ederim. Ee, bunun özellikleri şimdi size göstereceğim. Kameradan ters görünüyor olabilir. Bakın. Böyle çeviriyoruz, çeviriyoruz. Tema değişiyor. Ama ben bu temayı telefondan indirdim. Telefonda bir uygulama indiriyorsunuz. İ M iki Life diye bir uygulama. Life diye yazılıyor, Life. Ee, ondan temaları indirebiliyorsunuz. Ama onu indir, indiriyorsunuz ve ayrıca telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. İ M iki Life uygulamasını indirip e, Bluetooth'tan da bağlarsanız daha güzel olur. E, size bir şey daha göstereceğim bu arada arkadaşlar. Böyle yapalım. Bakın, kaydırdığımızda burada uygulamalar çıktı. Uygulamalar içinde telefonlara girdim. Tuş takımı var. Aramaya kayıtları var. Rehber var. İşlevi kapat var. İşlevi kapat başka bir şey. Arama kayıtlarına baktığımızda en son aramalar var. Cevapsız aramalar. Bütün aramalar var. Buradan çık nasıl çıkıyor söyleyeyim mi? Geri nasıl gidiliyor söyleyeyim mi? Ya böyle kaydıracaksınız ya da şuradaki düğmeye basacaksınız. Arkadaşlar o size kalmış. Rehbere girdiğimde burada tabii ki tanıdıklarınız kayıtlı olacaktır rehber. Ama onu İ M iki Life uygulamasından kişileri etkinleştirden yapabilirsiniz. Düğmeyle basıp ben geri döndüm şimdi. Tabii ki şimdi ilk öncelikle size göstereceğim bir konu daha var. Ba- bakın arkadaşlar, şu da var. Böyle kaydırdığımızda, pardon yanlış. Bakın arkadaşlar, şöyle kaydırdığımızda burada adım var. Sonra kalp atımız var. Sonra yine bir şeyler var. Kan akışımız var. Uyku modumuz var. Şey, şarkımız var. Onu telefona bağlayınca oluyor. Burada da hangi telefona bağladıysanız o telefon asistanı çalışıyor. Burada hava durumu var. Bakın arkadaşlar, direkt şöyle geçiyorum, şöyle. Burada bir tane oyun var. Kuş oyunu, isterseniz göstereyim. Böyle aralarından geçmeye çalışıyorsunuz. Bakın. Şu iki tane şey var. Aralarından geçmeye çalışıyorsunuz. Ee, sonralıkta Bence kullanışlı bir saat. E, takarken de bakın arkadaşlar direkt yapışıyor mıknatıslı. Hiç böyle içeriye sokmakta, böyle yapmakta hiç uğraşmıyorsunuz. Direkt mıknatısla şöyle takabiliyorsunuz. Büyükler de takılabiliyor, takabiliyor, küçükler de. Size çok öneriyorum ve kardeş futbolundan elveda dilerim. Yorumlara yazın, belirtin. Ben size linkini yorumlarda göstereceğim. Ee, eğer abone, abone sayımızın artması için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.